Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Passat'la karşınızdayım. Bu Passat'ın diğerlerinden bir farkı var. Plug-in hibrit, yani şarj edilebilir hibrit bir motor teknolojisine sahip. 1.5 litrelik bu motorun detaylarını birazdan anlatacağım size. Video başlamadan önce kanalıma abone olup destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsak da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Eski takipçiler bilir, ben de bir Passat kullanıcısıyım. Belki de en eski Passat kullanıcılarından biri, aşağı yukarı 10 yıl oldu neredeyse arkadaşlar. B8 kasa 1.6 dizel Comfort Line paketli bir Passat'a sahibim. Halen de kullanmaya devam ediyorum ki bu Passat'ı görene kadar niyetimde devam etmekti. Biraz aklımı çelmedi de değil. Özellikle %45 ÖTV diliminde olması, fiyatının 2 milyon 390 bin gibi iddialı bir fiyat olması arkadaşlar aklımı çelmedi değil. Impression donanım paketinde bu araç karşımızdaki. İsterseniz bunu Elegance, R-Line olmak üzere 3 farklı donanım paketinde alıyorsunuz. 204 beygir bana yetmez, ben daha güçlü istiyorum diyorsanız 272 beygirlik olan versiyonu da var. Sadece R-Line donanım paketiyle alınabilen seçenekler geliyor. Dediğim gibi %45 ÖTV diliminde tam sınırda arkadaşlar bu araç. Bu araca metalik renk dahi ekleseniz %75 ÖTV dilimine çıkıyor. Onun için alacağınız araç tam karşınızdaki araç oluyor. Beyaz renkli Impression paketli bu araç bu fiyatıyla biraz iddialı sayılıyor. Bakalım sizin de aklınızı çelebilecek mi? Aydınlatma grubuna bir bakalım. Gündüz ledleri farın üstüne doğru yanıyor. Led farlar standart halde. ACC bunda standart donanımda arkadaşlar. Aktif hava girişleri var. Buradan ön tamponun kenarından gelen hava disklerin soğumasına yardımcı oluyor. Benzinli olan versiyona göre burada alaşımlı jantlarda farklılık var. 215 55 R17 ebatında lastik jant ölçümüz var. Ayna altında herhangi bir aydınlatma yok. Kapıyı açtığınızda yer aydınlatması yok. Kapıların içindeki aydınlatmalar bu donanımda gelmiyor. Camlar renkli değil, film yapılmış arkadaşlar. Stop grubu da yine led olarak yanıyor ama üst paketlerde daha farklı. Tam boy led değil, böyle kısa ledler şeklinde yanıyor. Plug-in hibrit olduğunu gösteren arka tarafta e-hibrit yazısı var. Ortada da Passat yazısı var. Şarj soketi şoför tarafında ön tarafa yerleştirilmiş durumda. Hem AC hem de DC olarak şarj edebiliyorsunuz. AC'de 11 kW ile 2,5 saatte, DC'de 40 kW ile %80'e kadar 26 dakikada şarj olabiliyor arkadaşlar. Bunun detaylarını zaten video sonunda teknik detaylar bölümünde size anlatacağım. Arka taraftan başladık madem, gelelim bagaja. Bagajda biraz tabii doğal olarak bir ufalma var arkadaşlar. Çünkü bataryalar arka koltuğun altında ve oradan bagaja doğru devam ediyor. Bunu nereden görüyoruz?
Daha öncesinde yedek lastik olan yerde artık lastik tamir kiti var ve burası kapalı arkadaşlar. Bunun altına doğru şöyle biraz kaldırabilirsem bakın tamamen burası kapalı. Bataryalar buraya doğru devam ediyor. Burada güzel bölmeler de yapılmış. Burayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Size bagajda güzel şeyler göstereceğim. Bakın burada bir askılık, burada bir askılık var. Şurada bir 220 volt çıkış var. Yani bence başlangıç seçeneğinde böyle bir özellik çok iyi arkadaşlar. Cep var burada. Normalinde burada da bir cep vardı. Burası kapalı. Bunun altında ne var? Akümüz var arkadaşlar. Aracın kendi aküsü buradaki boşluğa koyulmuş. Motor yerinde artık yer kalmayınca buraya yerleştirilmiş. Bataryalar da burada. Akü burada. Motor kısmında ön tarafa geçince göstereceğim size. Burada bir çakmaklık var. 220 volt var. Poşet askılıkları var. Zaten devasa olan bir bagaj 690 litreydi. Ortalama bir 100 litre kadar düştüğünü düşünürsek 580'lerde 550'lere gibi gelmiş arkadaşlar. Yine devasa bir alan var burada. Böyle bir de perde var. Şarj kabloları hemen bu kutunun içerisine koyulmuş. Bakın bunu da size hediye ediliyor. Şöyle bir ilk yardım seti de var. Aydınlatma çift. Bagajın ne kadar büyük olduğunu zaten buradan algılayabilirsiniz. Ön tarafta bir beyaz yanıyor ve arka tarafta da başka bir aydınlatma var arkadaşlar. Egzoz görünmüyor, tamamen kapalı halde ama alt tarafta iki tane egzoz var. Şöyle yerleştirilmiş arkadaşlar. Alt tarafta tabii ki tam bağımsız süspansiyonlarla geliyor. Çok noktadan bağlantılı bunlar. Şöyle alt detayını da göstereyim size. Şöyle kapalı bir yapı var. Motorunu merak edenler için hemen bir göstereyim. Benzinli motorumuz olabildiğince sola doğru kaydırılmış ki elektrikli motora burada yer açılmış. Bakın akü burada değil. Dediğim gibi bagajda yer alıyor. Akü için burada bir yer kalmamış arkadaşlar. Onun için bagaja taşınmış. Böyle bir motorumuz var. Şöyle detayını göstereyim. Makedonya'da yapılmış bu elektrik motoru. D segmentinde olduğunuz için buralarda yumuşak malzemeler var. Şuralar yumuşak. Bakın cepler tamamen kaplanmış durumda. Bunların içi tıkırtı yapmaması için, uygun fiyatlı olabilmesi için başlangıç seçeneğinde burada kumaş koltuklarla beraber gelmiş. Koltuğun arkasında cepler yok. Mesela cep olmalıydı. İki bölgeli klima var. Üst pakete çıktığınızda 3 bölgeli klima oluyor. Belki şu yanlarında deri kaplamalar olsa mıymış acaba diye düşündüm. Kolçak var burada. Onu göstereyim size. Bunda kumaş kaplı ve buradan bagaja erişim de var. Şurayı açtığınızda bagaja erişebiliyorsunuz. Ön koltuğu ben kendime göre ayarladım bu arada. Boyum da 1.82, bir karışım kadar burada mesafe var. Baş mesafesi de diz mesafesi gibi gayet iyi. Bakın bir karışım kadar. Şöyle yaslansam daha da hani artıyor. Şöyle Bir karış. Şöyle en dik pozisyona gelsem yani 4 parmağım oluyor. Yaslandığım zaman 5 parmağım oluyor. Burada baş mesafesi baya baya iyi. Ha, olumsuz ne var derseniz buradaki şaft yükseltisi baya bir yüksek. Neredeyse bir karış kadar da burada şaft yükseltisi var. Hani üçüncü kişi böyle bacaklarını sağa sola açması gerekir burada oturabilmek için. Tabii ki cam tavan yok. Yani video başında söylediğim gibi tam ÖTV diliminin sınırında arkadaşlar. Buna metalik renk dahi ekleseniz üst ÖTV dilimine çıkıyor. Onun için bazı şeyler yok. Volkswagen Kocaeli Bayi Ark Otomotiv'deyim. Alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. Hem plug-in hibrit Passat'ın ve diğer gelecek pluginler için de veya diğer modeller için de arkadaşlar kendilerinden bilgi alabilirsiniz. Şoför kapısının detaylarına bakarsak üst tarafta merkezi kilit var. Ambiyans aydınlatmalar yok. Krom detaylı kapı kolları, buralar yumuşak malzemelerle kaplanmış. Alt taraf yumuşak malzeme ve artık sert malzemeye geliyor. Kadife kaplı depo kapağını buradan açıyoruz. Bagaj kapağı açıcısını göremedim. Klasik bir cam kumandası, benim B8'de de 10 yıllık B8'de de yine aynı cam kumandası vardı arkadaşlar. Bu aracın tek eksisi koltukları olabilir. Herhangi bir elektrikli ayar bu koltuklarda mevcut değil. Şöyle sol tarafa baktığımızda da far aydınlatmaların ayarlarını buradan yapıyoruz. Şöyle detaylar güzel. Ambiyanslar buralarda da yok arkadaşlar. Ön tarafta ambiyans da koyulmamış bu araca. Şöyle içine doğru bir gelelim. Detaylara bakalım. Bakın normal versiyondan farklı olarak artık burada elektrikli güç gösteren bir yapı var. Farklı şarj durumu ve güç power olarak görünüyor. Engine Start Stop, yani aracı çalıştırma tuşumuz böyle bir kalp atışı şeklinde yanıp sönüyor. Bakın detayını. Şöyle bir çalıştıralım. Ekrana bir bakalım. Ekran detayını görelim. Burada 12 inçlik bir ekran var. Normalinden bir tık daha küçük. <laughs> Yani buna küçük diyorum, 12 inç arkadaşlar. Diğeri 14-15 inçlik bir ekran vardı. Devir saati bakın buradan başlıyor. Buradan devam ediyor. Yine 8000 devir. Burada görüyorsunuz. Batarya durumu şeyler görünüyor arkadaşlar. Şu an 96 kilometrelik bir menzil gösteriyor. Her zamanki gibi direksiyon üzerindeki VF tuşuna basarak ekranı değiştirebiliyorsunuz. Adaptif hız sabitlemenin ekranı. Travel assist yok arkadaşlar. Adaptif hız sabitleme var. Yani öndeki araca göre fren yapıp hızlanabiliyor. Kendini durdurup kaldırabiliyor. Travel assist'te işte direksiyonu çevirip kendi kendine yol alabiliyor. Ama bunda sadece öndeki araca göre hızlanıp yavaşlayabiliyor. Kendi kendine fren yapabiliyor. Arada ufak bir farklılık var. Şöyle detayları görelim. Daha sportif bir ekran oluyor. Şöyle 2-3 farklı ekran teması oluyor. Eski kasa B8'deki gibi şu konsol çok kısa. Küçücük. Bakın hemen direksiyon üzerinden buradan elim yukarıya değiyor. Yani küçücük bir konsol var. Bunun artısı ne oluyor? İçeride büyük bir yaşam alanına sahip oluyorsunuz ve aracın olabildiğince ön tarafında bulunuyorsunuz ve şu sütunlar, A sütunları sizin görüş alanınızı etkilemiyor. Çünkü önde değil biraz daha geride kalıyor arkadaşlar.
Ondan dolayı şurada kör alan minimum seviyeye inmiş oluyor. Bu da yine güzel bir detay olarak söylemek istedim size. %77'lik bir batarya doluluğu ile 96 kilometrelik bir size menzil veriyor. Maksimum menzili 130 kilometre kadar arkadaşlar. DC ile hızlı şarj ile 40 kW ile 26 dakikada da bu %80'e kadar şarj olabiliyor. Yani %80'le de %76, yani 100 kilometre kadar bir menzil size götürebiliyor. Bu da güzel bir detay. 26 dakika hemen bir çay çorba içtiğinizde, bir tuvalete gittiğiniz, geldiğinizde yine 100 kilometrelik bir menzile kavuşmuş olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel bir detay olmuş. Şöyle park moduna baktığında geri görüş kamerası burada aktif oluyor. Farklı açılarda bunu görebiliyorsunuz. Ön arka park sensörlerini buradan görüyorsunuz. Asistanlarda burada neler varmış onu görelim. Lane assist, şerit takip uyarısı, dikkat yorgunluk, acil frenleme, önünüze bir şey atlarsa hemen frenleyebiliyor. Bisikletli, yaya gibi araç da olabilir. ACC otomatik mesafe, şerit değiştirme asistanı da yine bunlar standart donanımda. Bağımsız klima ayarlayabiliyorsunuz. Saate göre bunu ayarlıyorsunuz. Kendi herhangi bir mobil bağlantısı yok. Burada işte pazartesi, salı haftanın günlerini ayarlayıp saati ayarlayıp o saate geldiğinde otomatik olarak bu klimayı çalıştırabiliyor. Kablosuz şarj özelliği var. İki tane USB tip C giriş buraya yerleştirilmiş durumda. Yüksek bir konsol var burada. Elektrikli el freni burada. Auto hold fonksiyonu burada ekran üzerinden yapılıyor. Şurada bakın. Auto hold buradan aktif ediyorsunuz. Passat PHEV yani şarj edilebilir hibrit motor. 3 farklı donanım paketiyle geliyor. Normalde Passat 4 farklı paketle geliyordu. Bu 3 farklı paketle geliyor. Impression, Elegance ve R-Line. Normal versiyonda bir de Business paket var. Bunda Business paket yok. R-Line donanımı iki farklı motor seçeneğiyle alabiliyorsunuz. Ben ikisini de anlatacağım size. Bu araç 204 beygir. R-Line'de bir de 272 beygirlik olan versiyon da var. Gelelim 204 beygirlik motorun detaylarına. 1.5 litrelik 150 beygirlik 250 Nm tork değeri sunan bir benzinli motor var. Elektrikli motorumuz 115 beygir 330 Nm tork değerleri sunuyor. Toplamda 204 beygir 350 Nm tork değeri sunan bir motor haline geliyor. Bu motor bu aracı sıfırdan 100'e 8 saniyede çıkarabiliyor. Maksimum 220 km hızı var arkadaşlar. Elektrikle hareket ederken 0.4 litre ortalama yakıt tüketimi var. Benzinle hareket ederken de 4.8 litre civarında bir yakıt tüketimi var. 7 ileri değil 6 ileri DSG şanzımanla beraber alınıyor. 1763 kiloluk bir ağırlığa sahip ve 45 litrelik bir benzin deposu var arkadaşlar. WLTP verilerine göre 130-132 kilometre kadar bir menzile sahip, 16-16.1 kW'lık da tüketimi var. Bu arada bataryada arkadaşlar 25.7 kW gücünde bir bataryaya sahip, bu brüt değer. 19.7 kW'lık da net bir batarya kapasitesine sahip arkadaşlar. Bir de 272 beygirlik olan var. 177 beygir, 250 Nm tork değeri sunuyor benzinli motor.
115 beygir 330 Nm tork değeri sunan da elektrikli motora sahip. Toplamda 272 beygir ve 400 Nm tork değeri sunan bir motor haline geliyor arkadaşlar bu araç. 0-100 hızlanması 7.1 saniye. Gerçekten iyi bir değer olmuş. 225 kilometrelik maksimum hızı var. Neredeyse boyu 5 metre arkadaşlar. 4.98 ve ağırlığı da 1780 kiloya çıkıyor bu bataryalarla beraber. 45 litrelik bir depo var. 6 ileri DSG şanzımanla geliyor. Bunlar yağlı tip. Normal kuru tip DSG değil arkadaşlar. 7 değil 6 ileri DSG var bu araçta. Yine aynı bataryaya sahip. 25.7 kW'lık brüt, 19.7 kW'lık net bir batarya ile gelip menzili bir tık daha küçük tabii ki, biraz ağırlık farkı var burada. 124-131 kilometre aralığında. Yine ikisinde de 130 kilometreye yakın. Yani 100 kilometreden fazla, hani o WLTP'leri geçelim. 100 kilometreden fazla arkadaşlar elektrikli olarak bu araçla hareket edilebilir. AC'de 11 kW ile 2,5 saatte, DC'de de 40 kW ile 26 dakikada şarj olabiliyor %80'e kadar. Pili 8 yıl 160 bin kilometrede garanti altında arkadaşlar. Böyle de bir garantisi var. Bence eksi olarak ne söyleyebilirim? Koltuklar manuel. Kumaş koltuğun olması bir problem değil ama ufak bir elektrik ayarı olabilirdi. Cam tavan çok arayan bir kişi değilim. Hani takıldım. Ambiyans aydınlatma da ben çok aramıyorum aracımda. Büyük ekran, adaptif hız sabitleme gibi teknolojik güvenlik donanımları bunlar da standart olmuş. Bu güzel. Onun haricinde bir şey de göremedim. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Bunu yazın, şu donanımda olması lazımdı gibi. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. 2 milyon 380, 2 milyon 390 gibi bir fiyatı var. Böyle bir aracı bu fiyata almak ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Daha da uzatmayayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.